Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomda sizlere tam kesirleri anlatacağım. Bugün yalnızım. Bu videomda yalnızım. Cadım yok, onun dostu, benim sevgili dostum Şımarık yok. Sizlerle birlikte keyiflice tam kesirleri öğreneceğiz. Sizler de hazırsanız başlayalım. Evet, sizler için bir takım hazırlıklarım var. Eğer konu kesirlerse çocuklar kesir takımsız olmaz. Bakın burada kesir takımlarım var. Ee, onları hemen şöyle bir kenara çekmek istiyorum ve hızlıca sizlerle birlikte başlayalım. Evet çocuklar, bugün sizlerle ne yapacağız dedik? Tam kesirler. Yani bütüne eşit kesirler oluşturacağız çocuklar. Sizler de hazırsanız eğer. Evet, bakın burada bir bütünüm var, değil mi? Evet. Bütün ne demek? Hiçbir parçaya bölünmemiş, hiç parçalanmamış e, şey demek değil mi çocuklar? Bakın burada hiçbir parçaya ayrılmamış. Evet, bu bir bütün. Yani evet, şöyle bir ok çekelim. Hemen şuraya bir bütün çizelim. Bakın tamamını aldığımız zaman, yani bunun hepsini aldığımız zaman biz ne yapmış oluruz? Bir tamını almış oluruz çocuklar. Bütün, tam. Şuraya yazalım. Bütün. Peki başka şekilde alabilir miyiz? Yani mesela ne diyebiliriz? E, bütünü biz iki eş parçaya böldük. Bakın burada paydadan anlıyoruz biz bunu iki eş parçaya böldüğümüzü. Peki iş, iki eş parçaya böldüğümüz bütünümüzden kaç eş parça alırsak biz acaba tamamını almış oluruz? Hadi gelin modellerle bunu yapalım. Bakın bir tane alırsak bütün almış oluyor muyuz? Olmuyoruz değil mi? Devam ediyorum. Bakın bunu da aldığım zaman çocuklar, yani ikiye böldüğüm bütünümden iki parça aldığım zaman ben ne yapmış oluyorum? Hepsini almış oluyorum değil mi? Yani bütüne eş almış oluyorum. Bütün kadarını almış oluyorum. Peki bunu hemen bir kesir sayısıyla şuraya yazalım mı? Hadi yazalım. Evet, ne yazalım? Ee, bir kesir çizgisi çekiyorum. Bütünü kaça böldüm? Bakın ikiye bölmüşüm. İkiye böldüm. Kaç parçasını aldım? iki. O zaman bu bütüne eşit değil mi çocuklar? Bütüne eş. Peki ya üçe böldüğüm bir bütünden kaç parça alırsam, bakın üçe böldüğüm bütünden kaç parça alırsam ben bütün kadarını almış olurum. Hadi bir yapalım mı birlikte? Haydi yapıyoruz. Evet, bakın üçe böldüm ve ben kaç parça aldım? Evet. Evet. üçe böldüğüm bütünü. Onu da paydadan anlıyorum. Bir de burada benim kesir takımlarımdan anlıyorum. Bakın üçe böldüm bütünü ve ben üç parça aldığım zaman değil mi? Ne yapmış oluyorum çocuklar? Bütüne bütün kadar almış oluyorum. Yani bir bütün almış oluyorum. Evet. Şimdi bütün kaça bölünmüştü? üçe. Kaç parça almışım? üç değil mi? O zaman bu da bütüne Eş değil mi çocuklar? Peki şöyle yapalım, tam görünsün istiyorum. Hı. Evet. Şimdi ya peki bizim e, bütünümüzü biz dörde böldüysek kaç parça almalıyız? dörde böldüysek kaç parça almalıyız? Şöyle gösterelim. Hadi modelleyelim. Bütün dörde bölünmüş. Bakın paydadan anlıyorum. Evet. Kaç parça alırsam ben bir bütün kadar almış olurum. Bakın gördünüz mü? Evet. O zaman hemen yazıyorum. Ne diyorum? Bir kesir çizgisi çektim. Bütünü kaça böldüm? Payda dört. Paydaya dört yazdım. Kaç parça aldım? bir, iki, üç, dört. Yani dört birim kesir kadar almış oldum. O zaman buraya dört yazıyorum. O zaman bu da nedir? Bütüne eştir değil mi çocuklar? Yani bütüne eş, yani bütün kadardır. Evet, hemen bir tane daha yap- yapmak istiyorum. Peki ya ben bütünümü çocuklar? Hadi şu ona böldüysem ne yapmış olurum? on. Haydi bakalım. Bakın bütünü ona bölmüşüm. Gördük mü? Evet. Bundan kaç tanesini alırsam, ona böldüğüm bütünün kaç tanesini alırsam acaba ben bir bütün kadarını almış olurum. Bakıyoruz. Evet, hızlıca. Bakın birim kesirlerimi diziyorum çocuklar. Evet, bakın dizdik birim kesirlerimizi. Hı. Evet, peki bunlardan kaç tane var sayalım mı? Saymadan önce hadi şuraya bir ok çıkardık. Bir kesir çizgisi çektik. Bütün kaça bölündü? Bakın paydadan anlayabiliriz. Ama sayabilirim de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. ona bölmüşüm bütünü. Kaç parça alırsam, kaç birim kesir alırsam acaba ben bir bütün kadar almış olurum? Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane alırsam. Evet. Bu da bütüne eş. Şimdi çocuklar bu bütüne eş kesirlere şöyle bir bakın. ikiye böldük iki tane aldık. üçe böldük üç tane aldık. dörde böldük dört tane aldık. ona böldük on tane aldık. Yani bütünü kaça böldüysek hepsini aldık. O zaman e, ne olmuş oluyor? Biz bütün kadarını almış oluyoruz. Peki bir de bunların bir özelliği daha var. Bakın payları ve paydaları aynı değil mi? Bakın bu çok klasik bir tanımdır ama e, hadi bundan da bahsedelim. Payları ve paydaları bak aynı iki iki. Evet bak gördüğünüz gibi. İşte böyle olan kesirlere biz tam kesirler diyoruz çocuklar. Şimdi sizler için hazırlamış olduğum e, bir takım alıştırmalarım var. Hızlıca onları yapmak istiyorum. Evet.
Ama bu kesir takımlarını lütfen mutlaka kullanın çocuklar. Ee, kesirleri çok güzel öğrenirsiniz. Evet, şimdi burada ne yapacakmışız? Şöyle bir notum var. Diyor ki aşağıdaki kesirlerin tamamını, tamamı kadarını boyayıp kesir olarak yazınız diyor. Hadi birlikte yapıverelim bakalım. Evet, bütün kaça bölünmüş çocuklar? İkiye bölünmüş, değil mi? Az önceki öğrendiğimiz tamamı kadarını boyayın diyor. Boyuyorum. Kesir sayısıyla yazacağım. Haydi yazalım. Bütünü kaça böldüm? ikiye. Bak paydaya yazdım. Kaç parça aldım? iki. O zaman bu bir bütün kesir çocuklar. Ya da tam kesir diyebiliriz. Evet, şuradaki alıştırmama geçtik. Bütün kaça bölünmüş? üçe, değil mi? Yazarım. Tamamını boyayacaktım. Haydi boyayalım. Evet. üç parçasını aldık. Peki ne kadarını aldık? Tamamını aldık. Biz böyle kesire ne diyorduk? Tam kesir. Evet. Haydi bakalım. Şimdi bütün kaça bölünmüş? bir, iki, üç, dört. dörde bölünmüş. Tamamını boyayın diyorlardı. Boyuyoruz tamamını. Boyadığımız kısmı aldık anlamına geliyordu zaten. Evet. Kaç parça aldık? dört. Bu da bir yine tam kesir değil mi çocuklar? Devam edelim. Evet. Şimdi burada bütünün tamamını boyayacaktık. Boyayalım hızlıca. Boyadık. Evet. Şimdi e, bütünü kaça böldük? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Paydaya yazdım. Kaç parça aldım? Hepsini aldım. Yani altısını da aldım. Şimdi buraya geliyorum. Evet. Bütünümün tamamını boyayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz değil mi? Evet, bütünü kaça bölmüştük? sekize. Kaç parça boyadık? sekiz. Yani sekiz birim kesir kadar boyadık çocuklar. Peki bunlar nasıl kesirler? Tam kesir değil mi? Şuraya yazalım. Tam kesir. Bu da bir tam kesir çocuklar. Tam kesir. Evet, birkaç tane tam kesir yazalım buraya. Evet, ne dedik çocuklar? Payı ve paydası aynı olan kesir. Kaça böldüysek hepsinin aldığımız durumları anlatan kesirler. Mesela ne olsun? Evet, beşe böldük, beşini aldıysak. Ondan sonra başka. Mesela ona böldük, onunu aldıysak, değil mi? Ya da üçe bölüp üçünü aldıysak. Böyle kesirler tam kesirdir. Tam kesirdir. Evet çocuklar. Aa, burada neler var? Bir ilginç bir şey var. Bu benim cadının yazısına benziyor. Hadi birlikte bir okuyalım mı? Ne dersiniz? Diyor ki Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler masalında kuzenim kötü cadı Pamuk Prenses'e bir elma vermişti de Pamuk Prenses uyumuştu. Hatırladın mı? Hatırladınız değil mi? Ha işte o elmayı kuzenim Yani kuzeni kötü cadı. Üçe bölseydi ve iki parçasını prensese verseydi, Pamuk Prenses elmanın tamamını yemiş olur muydu? Lütfen, lütfen kesirlerinle yap demiş. İlginç. Evet, ha, haydi yapıverelim madem. Şurada bizim tam kesrimizi anlatan, evet. Burada. Peki, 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 peki. Şunu şöyle koyduk. Koyduk, koyduk, koyduk. Üçte, evet, elmayı üçe bölüyordu değil mi çocuklar? Üçe bölüyordu. Ve evet, iki parçasını prensese verseydi. Al bakalım, verdi. E, bütün kadarını yemiş olur muydu prenses? Hiç de yemiş olmazdı sevgili cadıcığım. Hemen bu şeyi notu oraya yazacağım. Evet, devam ediyorum şimdi. Şuraya yazalım. Evet, tamamını, tamamını yemezdi dedik. Heh. Not demiş, imza cadı dedikten sonra not. Bilgi balonunu şımarık hazırladı. Allah Allah, ilginç, ilginç şeyler oluyor bizim bahçede. Bu da benden olsun dedi. Peki, Allah Allah, arkada bir not var. Aa, bakın çok ilginç bir bilgi balonu hazırlamış. Şımarığın, of, şuraya da bakın. Şımarığın bilgi balonu demiş. Ne demiş bakalım, ne yazmış? Peyniri kaça bölersen böl, tüm parçaları yersen bütün kesir kadarını yemiş olursun. İmza şımarık. Vay. Evet, kedici anlatmış değil mi? Şımarıkçı anlatmış. Güzel. Peki siz de katılıyorsunuz değil mi? Doğru söylüyor değil mi çocuklar? Güzel. Ben de katılıyorum. E, bütünü kaça bölersek bölelim. Eğer tamamını, bütün parçalarını alırsak biz e, bu tür kesirleri anlatan kesirlere tam kesir denir. Evet. Evet, sevgili dostlarımın mesajlarıyla bitiriyorum çocuklar. E, kendinize iyi günler dile, kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.